Herkese merhaba. Bugün sizlere ilk kez ekmek yapacakların bile rahatça tutturacağı sütlü, yumuşacık bir ekmek tarifi vereceğim. Tam ölçülüdür, garanti bir tariftir. Hazırsak hemen başlayabiliriz. Bu ekmeğin püf noktalarından ilki ılık süt. Mayanın ölmeden hızlıca kabarması için sütümüzün ılık olması çok önemli. Bir su bardağı ılık sütümüzü kabımıza alıyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı instant mayamız var. Onu da ekliyoruz. Çok az bir maya kullanacağız bu ekmekte. Hemen ardından 2 tatlı kaşığı şekerimiz var. Onu da ekliyoruz karışımımıza. Şeker bu tarifte çok önemli. Hem lezzet için hem de mayamızın hızlıca kabarması için. Aslında kuru mayayı direkt una bile ilave edebilirsiniz. Çünkü instant mayanın aktive edilme ihtiyacı yoktur. Ama biz bu şekilde ılık süt ve şekerle birlikte mayamızı biraz karıştırdığımızda süreci hızlandırmış oluyoruz. Sütümüzde herhangi bir topak kalmayıncaya dek karıştırmaya devam ediyoruz. Ardından bir yumurtamız var. Sıvı karışıma onu da ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Ardından 2 çorba kaşığı kadar zeytinyağımız var. Onu da ilave ediyoruz. Bu hem lezzet için hem de ekmeğimizin tazeliğini koruması için çok önemli. Ve yarım tatlı kaşığı tuzumuz var. Aman tuzu unutmayın. Tuzsuz ekmek gerçekten çok lezzetsiz ve çekilmez oluyor. Tuzumuzu da ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyoruz. Ve son olarak 3 su bardağı unumuz var. Unu da ekledikten sonra artık spatulaya geçiyoruz ve dışarıdan içeri doğru katlayarak karıştırmaya başlıyoruz hamurumuzu. Hamurun sıvı ve cıvık hali geçene kadar spatula ile karıştırıyoruz. Daha sonra hamur biraz katılaştıktan sonra tezgahıma alacağım ve elimle yoğurmaya başlayacağım. Bu arada çok çok kısa bir yoğurma işlemi olacak. Çok yormayan, zahmetsiz bir ekmek bu gerçekten. Şimdi hamurumu kabımdan tezgaha alabilirim. Şu an ele yapışık bir kıvamda hamurum. Doğru kıvamdayız. Rahatça yoğurabilmek, hamuru elimden ve tezgahtan kurtarabilmek için 2 çorba kaşığı un ekliyorum. Şimdi rahat yoğrulan, ele yapışmayan bir kıvam elde ettik. Dışarıdan içeri doğru katlayarak hamurumuzun iyice karışmasını sağlıyoruz. Sadece dıştan içe katlayarak hamurumuzu karıştırıyoruz. İnanın sadece gördüğünüz kadar 1-2 dakika kadar yoğurdum ve yeterli oldu hamurum için. Gerçekten çok basit ve zahmetsiz bir ekmek. Hamur yoğurma makinesine ihtiyacımız yok. Elde uzun süre yoğurmaya ihtiyacımız yok. Şimdi hamuru ters çeviriyorum. Bakın çok güzel bir kıvam, yumuşacık. Tam kulak memesi dediğimiz kıvamda şu an.
Şimdi hamurumu bir kaba alacağım ve mayalanması için sıcak bir ortamda bırakacağım. Hafif ılık bir kaloriferin üzerine koyabilirsiniz. Fırının sadece ışığını yakıp fırının içinde mayalanmaya bırakabilirsiniz. Ben genelde kapalı fırında bir su bardağı kaynar su ile birlikte buharla mayalanmasını sağlıyorum. O da güzel bir mayalanma çeşidi oluyor. O da güzel bir ortam yaratıyor hamurumuz için. Şimdi mayalanmaya gitmeden önce üzerini güzelce zeytinyağlayacağım. Yaklaşık bir çorba kaşığı kadar zeytinyağı yeterli olacaktır. Hamurumuzun her yerini iyice yağlıyoruz. Hamur mayalanırken hacmi artacağı için çatlamalar olacaktır. Yağlama işlemi bu yüzden gerekli. Şimdi temiz bir örtü örtüyoruz ve hamuru mayalanmaya gönderiyoruz. Yarım saat 45 dakika yeterli olacaktır. Tam olarak 45 dakika geçti ve hamurum çok güzel kabarmış, çok güzel mayalanmış. Bakın böyle bastırdığımızda izi kalıyor. Hemen hamurumu tezgaha alıyorum. Son bir kez daha yoğuracağım. Havasını almak için yine dışarıdan içeri katlayarak hamuru birleştiriyorum. Şimdi hamurumun tersini çevirip aşağı doğru itme hareketleriyle hamuru çekiştire çekiştire döndürüyorum. Bu hareketin amacı üstte pürüzsüz ve gergin bir yüzey ve top gibi bir ekmek elde etmek. Toz toparlak tatlı bir ekmek hamurumuz oldu. Hemen bir yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Fırına gitmeden önce de tüm yüzeyini gene zeytinyağı sürüyorum. Hem çok güzel bir renk olacak hem çok güzel bir çıtırtı verecek bu ekmeğimize. Ben bugün ekmeğimi döküm tavada pişireceğim. Tavamı önceden fırında ısıttım. Bu ekmeğin pişmesi için önemli bir nokta. Şimdi fırına gidiyor. 220 derecede 20 ila 25 dakika arası yeterli olacaktır. Ve ekmeğim çıktı. Bir yarım saat dinlenmesi gerekecek kesmem için ki hamur olmasın diye. Evet, yarım saat geçti ve ben şimdi ekmeğimi keseceğim. Bütün iç dokusunu size göstereceğim. Mis gibi kokan yumuşacık puf puf bu ekmek oldu. Bu bizim hemen hemen her gün yaptığımız bir ekmek. Bakın iç dokusunu görüyorsunuz. İçi katman katman gözenek gözenek olmuş. Harika gözüküyor. Dışı da kıtır kıtır. O aynı pastanelerde yediğimiz sütlü yağlı ekmekler gibi. Gerçekten hemen hemen her gün yapıyoruz biz bu ekmeği. Çünkü çok zahmetsiz bir ekmek. Şimdiden ellerinize sağlık diyorum. Afiyet olsun.